Değerli basın mensupları, ülke olarak derin bir ekonomik buhranın içinden geçiyoruz. Tam üç yıl önce iki bin on sekiz yılının Temmuz ayında ucube tek adam rejiminin resmen yürürlüğe girmesiyle birlikte yaşadığımız ekonomik krizin şiddeti arttı. Kriz vatandaşlarımızın canını daha çok yakar hale geldi. Şahsım hükümetinin halkı Covid on dokuz salgınıyla mücadelede yalnız bırakmasının ardından da bu kriz tam bir buhrana dönüştü. Geldiğimiz noktada milyonlarca emekçi, memur, çiftçi, emekli, esnaf, öğrenci buhranın ortasında yaşam mücadelesi veriyor. Milyonlar işsizlikle, hayat pahalılığıyla, yoksullukla, borçlulukla ve maalesef açlıkla boğuşuyor. Halkımız bu sorunlarla boğuşurken saraylarından ülkeyi yönetenler milyonların sırtına yeni yüzler bindiriyor. Erdoğan'ın şahsım hükümeti miting meydanlarında Temmuz ayında ekonomi şahlanacak demişti ama Temmuz ayıyla beraber zam yağmuru hızlandı. Anlaşılan o ki şahlanan yine milyonlar değil, bir avuç imtiyazlı insan olacak. Çünkü saray halkın gerçeklerine ve ihtiyaçlarına tamamen sırtını dönmüş durumda. bir Temmuz itibarıyla elektriğe yüzde on beş, doğalgaza yüzde on iki, sanayi kuruluşlarında kullanılan doğalgaza yüzde yirmi, L P G'ye altmış kuruş, öğrenci harçlarına ise yüzde on zam yapıldı. Son zamlarla birlikte sene başından beri elektriğe yüzde yirmi iki, doğalgaza yüzde yirmi zam uygulanmış oldu. Ucube tek adam rejiminin yürürlüğe girdiği günden bugüne elektrik faturaları sekiz kez, doğalgaz faturaları da on üç kez şahla-, e, zamlandı. İktidarın kurduğu bu bozuk düzen sa-, vatandaşa sadece açlık, işsizlik ve zam getirdi. Biz bu bozuk düzeni değiştireceğiz. Demokratik hukuk devletine son verip yerine şahsım hükümetini koyanların kurduğu bu düzeni değiştireceğiz. Saray rejiminin halkın sırtına yüklediği büyük yük ve ağır ekonomik yıkım, TÜİK'in artık makyaj tutmayan enflasyon verilerinde bile görülüyor. TÜİK'in açıkladığı Haziran bin dokuz yüz, Haziran iki bin yirmi bir verilerine göre yıllık tüketici enflasyonu yüzde on yedi nokta elli üç ile son iki yılın zirvesine yükseldi. Üreticinin maliyetleri ise yıllık yüzde kırk iki nokta seksen dokuz artışla son otuz iki ayın zirvesinde.
Bütün bu gelişmeler saray rejiminin yarattığı yıkımın halkın sırtına yeni yükler bindireceğinin de işareti. Üretici ve tüketici enflasyonu arasındaki fark bir süre sonra artan maliyetlerin tüketiciye yüksek enflasyon olarak döneceğini gösteriyor. Türk lirasının döviz kurları karşısında sürekli değer kaybetmesi ise ithal girdiye mahkum edilmiş çiftçimizin, üreticimizin maliyetlerinin artacağının habercisi. Mazot pahalanacak, gübre pahalanacak, elektrik pahalanacak. Bunun üzerine bir de son zamlar önümüzdeki aylarda enflasyona yansıyacak. Açık olan bir şey var. O da saray rejiminin kurduğu düzen vatandaşın hayatını daha pahalı, daha yaşanamaz hale getirecek. Saray rejimi bir yandan da yeni kurnazlıklar peşinde. Emeklilere, memurlara ve kamu işçilerine verilecek enflasyon farkları Ocak-Haziran verileriyle belirlenmesine rağmen zamlar Temmuz'da geldi. Hayat pahalılığı almış başını giderken milyonlarca memurun ve emeklinin maaşlarına yapılacak enflasyon zammı sadece yüzde sekiz nokta kırk beş oranında kalacak. Kamu işçilerinin alacağı zam bu oran etrafında dönecek. Yurttaşlara porsiyonları küçültün diyen saray, vatandaşın lokmasına dahi göz dikti. Hayat pahalılığıyla, işsizlikle, yoksullukla, borçlulukla, açlıkla mücadelede iktidar tarafından yalnız bırakılan halk, ucube tek adam rejiminin yükünü artık kaldıramıyor. Şahsım düzeni devam ettiği müddetçe fakirleşmeye, yoksullaşmaya, geçim sıkıntısı yaşamaya devam edeceğiz. İktidarın siyasi ve ekonomik tercihleri bize bunları yaşamayı dayatıyor. Ama Türkiye bu düzene mahkum değil. Bu kötü gidişi biz değiştireceğiz. Türkiye'nin bütün bu sorunlarından kurtulabilmesinin yolu iktidar değişikliğinden geçiyor. Hiç kimsenin şüphesi olmasın. Tek adam rejimine son verip halkın iktidarını kuracağız. Halkı zenginleştirecek olan, hayat pahalılığına son verecek olan güçlendirilmiş parlamenter demokrasiyi kuracağız. Vatandaşı hesap vermeyi, tem- vermeyi temeline alan demokratik hukuk devletini kurup, kamu kaynakları halk yararına kullanacağız. Bizleri meclise gönderdiğiniz fezlekeleriniz, tehditleriniz, zorbalıklarınız korkutamaz.
Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun da söylediği gibi zerre kadar çekinmiyoruz. Bu ülkede hep birlikte mutlu ve müreffeh bir yaşam süreceğiz. Biz hazırız. Türkiye'yi yönetecek kadrolar hazır. Türkiye artık kendisini yeniden kuracak, yeni bir iktidar ve güçlendirilmiş parlamenter demokratik sistem için sabırsızlanıyor. Halkımız bu sabırsızlığına karşılık vermek için hiç vakit geçirmeden hemen erken seçim istiyoruz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.